Arkadaşlar, in kullanımlarını genel hatlarıyla iki kategoriye oluşturduk. İki kategoriye yerleştirdik. Birisi zaman bağlamındaydı, birisi mekan bağlamındaydı. Peki bunun dışında kullanımların hepsi bu iki kategoriden birine sığıyor mu? Hayır arkadaşlar. Şimdi soyut kullanımları göreceğiz. In'in kullanıldığı diğer durumlar. Aslında bunları başlı başına sadece aşina olunarak ya da sık sık karşılaşılarak öğrenilebilecek kullanımlar olarak kabul edebiliriz. Bunları herhangi bir kategorinin altına yerleştirmek kolay değil. O yüzden bunları ayrıca göreceğiz ki bunlar da arkadaşlar zaten bu video serisinde in'le ilgili karşımıza çıkabilecek muhtemel durumların hemen hemen hepsi videolarda, örneklerde var. Şimdi bakalım kuş bakışı. In quick succession, arka arkaya demek. In rush, acelesi olmak ya da in no rush, acelesi olmamak demek. In the interview, yani işte mülakatta ya da görüşmede ya da röportajda demek. In response to, bir şeye karşılık olarak, cevaben demek. In the administration, yönetimde. In a simpler way, basit bir şekilde, daha basit bir şekilde. Involved in something, bir şeye karışmış demek arkadaşlar. In public, halka açık yerlerde ya da yani herkesin göreceği şekilde demek. Covered in mud, dress in, burada da yine in'in farklı bir kullanımını göreceğiz ve in charge of yapısını göreceğiz. Başlayalım örneklerimizle. Can you believe he ate 20 hamburgers in quick succession? Arka arkaya 20 hamburger yediğine inanabiliyor musun? Diyelim biriyle iddiaya girilmiş ve 20 tane hamburger yemiş arka arkaya. Can you believe, inanabiliyor musun şuna? He ate, onun yediğine. Ne yediğine? 20 hamburgers. 20 hamburger yediğine ama nasıl? In quick succession. Arka arkaya. Arkadaşlar, in quick succession hemen arka arkaya demek. Bakın burada bir zaman ya da mekan bağlamına yerleştirmek mümkün değil. Bunu bir kalıp olarak ezberleyeceğiz. In succession, arka arkaya. In quick succession, arka arkaya demek. İkinci örneğimiz We're in no rush for a deal. Anlaşma için acelemiz yok. Bakın arkadaşlar, we are in rush. We are in rush deseydik acelemiz var olurdu. Burada no ifadesi aslında anlamı tepetaklak etti. Zaten bunu no'nun kullanımlarında görmüştük. We are in no rush for a deal. Anlaşma için acelemiz yok. We are going to take our time.
Acele etmeyeceğiz. Yani sakin sakin yapacağız. Vaktimizi kullanacağız şeklinde anlayabiliriz. Take your time, acele etme. Hani vaktini kullan, sakin sakin yap gibi anlayabiliriz. Burada da arkadaşlar in rush, acele halinde demek. Bunu da yine zaman ya da mekan bağlamına yerleştirmek mümkün değil. Bir sonraki örneğimiz, bunların hepsi soyut kullanımlar dikkat edersek. You might be asked some weird questions in the interview. Yani mülakatta ya da röportajda bazı tuhaf sorular sorulabilir sana. You might be asked. Sana sorulabilir. Bu da pasiflik de geldi bakın. Ne sorulabilir? Some weird questions. Bazı tuhaf, weird, strange. Bunlar tuhaf, garip demek arkadaşlar. In the interview. Yani mülakatta ya da röportajda, in the interview şeklinde. Be ready for that ya da be prepared for that. Onun için hazır ol. Buna hazırlıklı ol şeklinde. Mülakatta, röportajda, görüşmede derken burada da yine zaman mekan bağlamı yok. Soyut bir kullanım. Burada da yine in kullandık. I didn't know what to say in response to her accusations. I didn't know. Bilemedim. Ne yapacağımı bilemedim gibi. Neyi bile bilemedim? What to say. Ne söyleyeceğimi bilemedim. Bakın burada ebilmek çıkıyor ağzımdan ama bunu İngilizce'de böyle söylemiyoruz. I didn't know. Bilmiyordum ya da bilemedim gibi anlayabiliriz bunu. I didn't know what to say. Ne söyleyeceğimi bilemedim. In response to. Şuna cevaben, şuna karşılık olarak. In response to her accusations. Yani suçlamalarına karşılık ne söyleyeceğimi bilemedim. Ya da onun suçlamalarına cevaben ne söyleyeceğimi bilemedim. Şaşırıp kaldım. In response to. Bir şeye karşılık olarak demek, bir şeye cevap olarak demek, bir şeye karşılık olarak anlamında. Peki bunu zaman ya da mekan bağlamına yerleştirebiliyor muyuz? Hayır, bu da soyut bir kullanım. In response to'yu bu şekilde fotoğrafını beynimizin çekmesi lazım. Bir sonraki örneğimiz This time you will be given a more important role in the administration. Bu kez, bu sefer, this time, you will be given, sana verilecek a more important role. Daha önemli bir rol verilecek, görev verilecek in the administration. Yani yönetimde. Bakın yönetim dediğimiz şey soyut bir şey, doğru mu? Bir mekan değil, yönetim bir şeyi kapsayan bir alan değil. Ama burada da yine in kullanıyoruz. Zaman ya da mekan bağlamına sığmasa da. In the administration, yönetimde ya da hükümette, şurada, burada gibi bu durumlarda in kullanabiliyoruz arkadaşlar. Sana yönetimde büyük bir, önemli bir rol, daha önemli bir rol verilecek bu kez. Bir sonraki örneğimiz Let me try to explain it in a simpler way.
Deneyeyim, yapayım, edeyim, geleyim, yapayım. Bunların hepsi nasıldı? Let me ile söylüyorduk. Let me try. Deneyeyim. Neyi deneyeyim peki? To explain it. Açıklamayı deneyeyim ya da açıklamaya çalışayım. Neyi? It. Onu. Onu açıklamaya çalışayım. In a simpler way ya da in a simpler manner. Bu şekilde de kullanabiliriz. Way ya da manner ifadelerini kullanabilirim. Daha basit bir şekilde. Bakın şekilde, şu şekilde, bu şekilde derken yine in kullanıyoruz. Bunu da zaman ya da mekan bağlamına yerleştiremiyoruz ama bu da kalıplaşmış bir yapı. Bunların hepsi başlı başına in'in münferit kullanımları olarak görmemiz gereken durumlar. Hemen fotoğrafı bu şekilde çekiyoruz. Basit bir şekilde derken yine in kullandık. Arkadaşlar, hatırlıyorsak bazı fiilleri, bunları gerund infinitive konusunda görmüştük. Bazı fiilleri onlara entegre olan ya da o fiillerin ayrılmaz bir parçası olan preposition'larla ezberlememiz gerekiyordu. Bakın involve fiili in'le birlikte hareket edecek hep. Have you ever been involved in something illegal? Arkadaşlar, involve in bir şeye bulaşmak demek. Hiç bulaştın mı? Hiç bir şeye karıştın mı? Nasıl bir şeye? Something, bir şey, illegal. Something illegal. Yani yasa dışı ya da yasal olmayan bir şey. Have you ever been involved in something illegal? Yasal olmayan ya da yasa dışı bir şeye hiç bulaştın mı? Burada da bir şeye bulaşmak anlamında involve in'le kullanacağız. Bu da yine bir in kullanımı. Başka, drinking in public. Halka açık yerlerde ya da kamunun içinde, halkın içinde alkol almak. Drink tek başına içmek, alkol almak anlamı var. Is not allowed. Bu serbest değil, bu yasak. Buna izin verilmiyor. Bu yasak anlamında. Not allowed yasak demek, izin verilmiyor demek. Drinking in public yani halkın içinde, insanların içinde, kamuya açık alanlarda alkol almak yasak şeklinde. Burada da in public yine in'in kullanımlarından biri. Arkadaşlar, sonraki iki örnek benzer aslında. Covered in mud ya da dress in red. Bu da arkadaşlar bir şeyi aslında bu fiziksel kullanıma azıcık benziyor ama özellikle hani dress in red bu farklı özel bir münferit bir kullanım. O yüzden bu ikisini ayrıca tekrar vermek istedim. His hands were covered in mud. Elleri çamur içerisindeydi. Bakın burada arkadaşlar çamurun içine gömülü değil ama hani çamurla kaplanmış. Burada da yine bazı fiillerle bu tarz cover in gibi, dress in gibi bu tarz fiillerle in kullanıyoruz. Çünkü sonunda belirli bir rengin, maddenin içine gömülmüş oluyoruz. Bu da arkadaşlar cover in ya da dress in gibi ifadeleri de görmemizde fayda var. Bir sonrakinde de bakın dress in var. We are all going to dress in red for the party.
Parti için hepimiz kırmızı giyineceğiz. Bakın, kırmızı giyineceğiz derken dress in red. Yani yazarken kırmızının içinde giyineceğiz gibi yazıyoruz. Hayır, kastımız şu: giyindiğimizde biz kırmızının içine gömülmüş olacağız. Her tarafımızı kırmızı kaplamış olacak. O yüzden cover in ya da dress in, bu tarz ifadeler arkadaşlar in'le kullanılıyor. Ve son olarak yine in'in kalıplaşmış ve çok sık kullanılan bir yapısını göreceğiz. In charge of. Yani bir şeyden sorumlu demek. Who is in charge of this department? Bu bölümden kim sorumlu? Ya da bu departmandan kim sorumlu? Bu daireden kim sorumlu şeklinde diyelim bir mağazanın departmanları olabilir ya da bir kamu kurumunun daireleri olabilir. Buradan kim sorumlu derken in charge of, bir şeyden sorumlu olmak. Burada da yine in kullanıyoruz. Buradaki kullanımlar gördüğünüz gibi arkadaşlar in'in kalıplaşmış, kemikleşmiş yapıları. Bunların fotoğrafını çekeceğiz kafamızda. Bunları zaman ya da mekan bağlamına hani inle ilgili 398 ve 99'da gördüğümüz hani genel çerçevenin içine oturtamasak da buralarda in kullandığımızı bilmemiz lazım.